Yani yok kanka, aklımızla oynuyor oyun yani. Arkadaşlık değil bu, arkadaşlığı bozmak üzerine kurulu bir oyun. Arkadaşlar merhaba. We were here expedition the friendship in devamını oynayacağız inşallah. O zaman kaldığımız yerden devam edelim dostlar. Abdullah'la yine beraberiz tabii ki de. Abdullah merhaba canım kardeşim.
Merhaba. Nasılsın kardeşim?
Ee, iyiyim iyiyim valla iyiyim de bu en son kaldığımız yer sanki pek iç açıcı değildi. Bilet kısmında kim var şu an?
Ben varım.
Ama ben vardım geçen sefer. Nasıl bir iş bu?
Aa, F ile alıyormuş.
Aldı, attı mı bileti?
Bastım, yerleştirdim.
Ya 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 sen güzel ya ya ya.
En güzel. Ne ellerini kaldırıp duruyorsun da.
İçeceğimizden güzel bir yudum alalım ve başlayalım. Evet.
Evet kardeşim.
Ya Allah.
Ben anlatıyorum.
Hayır hayır, burası benim anlattığım kısım.
Hayır, ben anlatıyorum.
Hayır, ben sana güvenmiyorum.
Hayır, ben anlatıyorum.
<laughs> Aha, tamam.
Şimdi bir normal göz var. Bir üç çizgili göz var. Kare yuvarlak var. Tek eli havada, tek bacağı bükülü adam var. Eli yukarı doğru kıvrılmış.
Eli havada.
İki tane kare yuvarlak tarzı var ya.
Ha evet.
Bence ondan dolayı kare yuvarlak diyelim.
Hadi diyelim. İlk soruda eğlenmeyiz inşallah.
Ve doğru. Nasıl yaptık hiçbir fikrim yok.
Ben de anlamadım. Çok saçma bir parça bence oyunun.
Burada bir hata var arkadaşlar.
Büyük ihtimalle.
Tamam. Kare ama yuvarlak şemsiye ayakları var. Ha, birleşik olmayan bulutlar yarım yuvarlak var. Muz, kiraz var.
Devam et. Muz kiraz.
Birleşik olmayan bulutlar var.
Muz kiraz.
Yaptım. Vazo ortasında yuvarlak elleri var. Yukarı doğru bakıyor. Lale aşağıya doğru uzanıyor. Ayrı olan bulutlar var. Kare yuvarlak var.
Oğlum ayrı olan bulutlar da var. Vazo da var. Vazo, vazo, vazo.
Vazonun ortasında yuvarlak var mı?
Vazo, vazo var var var.
Yaptım.
Oğlum bulutlar da vardı. Çok saçma.
Adam var, tamam mı? Normal adam elleri yukarı doğru bakıyor. Ortası kırık vazo, elleri ayakları var. Elleri yukarı bakıyor.
Evet.
Üç çizgili göz var. Kare yuvarlak var.
Kırık vazo. Ortadan kırık elleri olan.
Kırık vazo. Yaptım. Kanka birleşik bulutlar yarım yuvarlak. Yarım yuvarlak şemsiye ayakları var. Lale var. Uzanmıyor hiçbir şekilde. Ee, yel aşağı bakıyor.
Aşağı mı bakıyor?
Yelken var. Artısı yok.
Kanka bağlantılı bulutlar yarım daire.
Çizgili. Yanlış kanka.
Kanka ikisi de vardı. Lale de vardı. Yarım daireli bulut da vardı. Anlamıyorum ki.
Raise the anchor! Here comes the first round.
Tamam. Parçalı olmayan bulutlar. Yani parçalı bulutlar. Üstünde yuvarlak, üç çizgili göz. Aşağıya doğru uzanan lale.
Kanka parçasız bulutlar daire.
Birleşik bulutlar üstü yuvarlak.
Ay dur. Dur. Oğlum saçmalık. Yemin ederim saçmalık. Demek ki olmayanmış. Acele etmemek gerekiyor.
Ha?
Acele etmemek gerekiyor.
Oğlum olmayanı yaptım zaten.
Bazıları olmayan. Hayır işte o vardı. Lale de vardı.
Ha.
Saçmalık ya. Devam et.
Bir. Ortası artılı bayrak çizgili normal göz. Ortası artılı bayrak üçgen. Yarım daire yarım şemsiye.
Göze gel. Göz.
Normal göz.
Here comes the first round.
Kanka vazo ortası yuvarlak. E, yukarı doğru elleri var. İki muz. Aşağıya doğru uzanan lale. Ayrı bulutlar.
Aşağı uzayan lale.
Son kararı.
Evet.
Kanka ortası kırık vazo, elleri ayakları var. Elleri yukarı bakıyor. Birleşik olmayan bulutlar. Yarım daire. İki muz. Birleşik olan bulutlar yarım daire.
Lale man. Şemsiye, vazo, lale, muz.
Yok kanka lale demedi.
Muz, muz, muz.
Kare yuvarlak. Kare soru işareti yuvarlak. Birleşik olmayan bulutlar. Normal bayrak altı çizgili. Ortası artılı bayrak altı çizgili.
Tam birleşik olmayan bulutlar.
Doğru. Ortası kırık vazo, elleri ayakları var. İki muz, kare yuvarlak, ortası artılı bayrak altı çizgi.
İki muz.
Son kararın.
Evet.
Kanka normal insan elleri yukarı bakıyor. Yarım daire, yarım bayrak, üç göz, üç çizgili göz, kare yuvarlak.
Aha.
Sen seçeceksin.
Kare yuvarlak da var.
Yuvarlak şemsiye yanlış yaptın. Ha doğru yaptın. Yanlış yaptın.
Harbi mi? Doğru lan. Ya of.
Yanlış yaptın.
Kanka ikisi de var ama ya. Şimdi daire bayrak da var. Göz de var. Ben vallahi sinirleneceğim oyuna, kıracağım atacağım.
Peki daire bayrağın ayakları var mıydı?
Vardı.
O zaman en olmayanı seçeceğiz. Ne yapayım?
Yani yok kanka, aklımızla oynuyor oyun yani. Arkadaşlık değil bu, arkadaşlığı bozmak üzerine kurulu bir oyun. Ben anlatayım mı?
Birleşik olmaya. Tamam sen anlat. Anlat.
Birleşik olmayan bulutlar. Kare yuvarlak. E, artısız bayrak. Kare, birleşik olmayan bulutlar ve yarım daire.
Birleşik olmayan bulutlar ve yarım daire.
Aynen.
Here comes the first round.
Oyun bu sefer yeneceğim seni, dur. Kanka e, elleri yukarı bakan insan, e, yarım daire e, bayrak, yarım bayrak, e, bağlantısız bulut, iki muz.
Anlat. İki muz. Yaptım. Evet.
Anlatıyorum. Artılı bayrak, altı üçgen, e, ortası çizik, vazo, elleri yukarı bakıyor.
Yok.
Bağlantılı bulutlar yarım daire, aşağı uzayan lale.
Tamam.
Anlatıyorum. E, ayakları tamamen yere oturmuş dinlenmiş adam. Elleri ayakları ikisi de yerde C şeklinde ayakları.
Tamam.
Yukarı ok işareti, artısız bayrak, altı düz çizgi, artılı bayrak, altı düz çizgi.
Şimdi bayrak da var. Elleri yerde adam da var. Elleri yerde adam yaptım. Yanlış çıktı. Neden?
Olmayanı seçecektin. Oğlum çok saçma lan.
Kanka iki tanesi vardı ama işte.
Ada, adam mı seçtin? İki muz. Muz kiraz, tek muz.
Tek muz var.
Go. Anlatıyorum.
Evet.
Ee, kare yuvarlak. Ee, dinlenen adam.
Var.
Ee, boynuzlu boynuzlu mantar.
Tek eli yukarı, tek eli yukarıda mı?
Hayır hayır değil.
Yok.
Boynuzlu mantar, tek muz.
Tamam, kare yuvarlak.
Go. Let's go.
Evet.
Ee, iki muz. Yarım daire ayakları var. Ee, üçgen bir tane yelkeni var. <clears throat> Muz.
Tamam.
Bir de eli, eli havada, tek eli havada, tek eli e, şeyde di, oturan adam.
Yok.
Selam veren adam.
Tamam. Tekne tekne tekne.
Aynen. Go. Selam veren adam. Bir de dinlenen adam. De, anlatıyorum.
Evet.
Kare yuvarlak. E, ortası daireli göz.
Yok.
Çizgi halinde değil.
Yok.
Bağlantılı bulutlar yarım daire. E, şemsiyeli yarım daire.
Bağlantılı bulutlar yarım daire var.
Ayakları var.
Tamam, bağlantılı bulutlar yarım daire.
Tamam. Oh yeah, let's go. Let's go.
Well done. Let's crank things up a notch.
Bak, bak.
Hı hı.
Anlatıyorum. Ee, bağlantısız bulutlar yarım daire. E, artısız bayrak düz çizgi. Ortası çizgisi vazo. Elleri havada. Muz kiraz.
Ortası, ortası artı olmayan bayrak düz çizgi. Bayrak düz çizgi.
Tamam. Süper. Süper. Ee, bağlantısız bulutlar. E, kare yuvarlak.
Yok.
Elleri havada insan. E, çizgili göz. Yuvarlak değil.
Elleri havada insan da var, karı yuvarlak da var.
O zaman ne yok ne yok? Çabuk, çizgili göz mü yuvarlak göz mü?
Yok, ikisi de değil. Birini seç. Elleri yukarıda adamı seç.
Doğru galiba.
Doğru.
Ne alaka ya? E, yuvarlaklı göz, tekli muz, dinlenen adam, e, bir de mantar. Tek mantar, hiç çizgisiz mantar.
Dinlenen adam. Dinlenen adam. Dinlenen adam.
Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Süper. Tekli muz, e, orta çizgili vazo, elleri yukarıda, e, boynuzlu mantar, aşağı uzayan lale.
Aşağıya uzanan lale de var. E, ka- vazo da var. Sen laleyi seç. Laleyi seç.
Laleyi seçiyorum. Bismillah. Oğlum mantar var mı?
Aa dur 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 dur.
Muz var mı?
Hayır hayır hayır. Vazo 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 vazo.
Çabuk. Oh, oldu galiba.
Kanka onun üstündeki bebek elini sallıyordu.
Tamam, devam ediyorum. E, selam veren adam, e, sadece mantar, o yukarı ok işareti, boynuzlu mantar, aşağı uzayan lale.
Evet. Yok.
Kanka mantar eli yukarı doğru.
Bismillah. Bismillah. Oo yeah. Az kaldı, az kaldı.
Kanka olayı çözdüm.
<laughs> Oluyor.
Vallahi olayı çözdüm.
Take all sails!
Oluyor.
Üstünde bebek var ya, elini sallıyordu bana bu değil diye.
Final round.
Siktir.
İşte o iki tane vardı ya.
Hı hı.
Aha. Kanka en olmadı gümüş alıp çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Ama hadi altın.
Anlatıyorum. Onun iki tane var. Kanka artılı bayrak, e, ileri yukarıda insan, tekli mantar, kare yuvarlak.
Evet. Ortalı artılı bayrak. Süre gitti dur. Ortası artılı bayrağı seçeceğim.
Sen seçiyorsun.
Kanka benim şey bağlantı kesildi dedi.
Evet, bende de öyle oldu. Hayır.
Lan what the fuck? Ya bug'lı oyun kanka, biz alalım çıkalım ya.
Bağlantı gitti. Hadi çıkalım harbi, yeter ya.
Biz gayet de yapıyorduk. Ortası artılı bayrağı yapıyordum.
Yapıyorduk bu arada. İkili çıkardı bu sefer, gördün mü?
Aynen.
Ben sana hangi ya?
Sailors, claim your prize.
Ya bozuk oyun yapmışlar.
Gerçekten ya. Bir tamamlayın oyunu kardeşim lütfen ya.
Harbiden ya.
Ay, sorun bizde değil, oyunda.
Over
Evet arkadaşlar, bakıyoruz teknemize neler oluyor.
Teknemize neler oluyor? Ödül veriyor. Ha?
Çalışın lan. Köle.
İşiniz ne lan?
Kırmayın lan. Çok para verdik.
<laughs> Neden?
Oy, iki tane ışık.
Üf. Ama sağlam ha. Gümüş. Benim acil bir ön ışığa falan ihtiyacım var. Böyle olmuyor. Şu, ben de monitörün
İyi.
Well done.
ekranına, ekranın parlaklığını açayım, belki oradan yüzüme vurur. Hangisine vuracaksa artık.
Allah. Kardeşim zaten
<laughs>
So, you hear each other.
nur yüzlüsün. Allah.
That's a good start.
Ya kardeşim ya.
But what use is that if you don't act as one?
Canım ya çocuk.